Peki bu küçük günahlar nasıl büyük günaha dönüşüyor? Bir, süreklilik ve inat küçük günahı büyük günaha dönüştürebilir. İki, küçük diye önemsememek, ilgilenmemek, takmamak büyük günaha dönüştürür. Küçük günahtan günah olduğunu bildiğin halde mutluluk hissetmek Allah'a ve şeriatına bir başkaldırı niteliğinde olduğu için büyük günaha dönüştürebilir. Bu küçük günahı Allah örttü, kimse görmedi bu rezilliğini. Allah'ın bu küçük günahı örtmesini kendisi için bir başarı görüp, yani ben gizledim bunu gibi, Allah'ın rahmetinden oldu da kimse yakalamadı beni, tövbe edeyim değil de becerdik, yutturduk bunu zannetmesi büyük günaha götürebilir. Aynı şekilde küçük günah ama bunu başkalarına anlatıp teşhir etmek büyük günaha dönüşebilir ve çok önemli bir nokta. Çok önemli bir nokta. Bir insan alim biri ise veya toplumun önde görülen yazarı, çizeri, siyasetçisi gibi bir kimse ise onun küçük günahı insanların büyük hata işlemesine zemin hazırlayacağı için dönüşümü itibariyle büyük günahtır. Onun açısından büyük günahtır. Çok kaba ve dinleyenlerimden özür dileyerek örnek vereceğim, çok iyi anlaşılsın diye. Bir siyasetçi, bir hoca, çok affedersiniz konuşurken eşek herif, babası eşek adam ifadesini kullansın. Bu hoca ise, siyasetçi ise, meşhur bir önder bir insansa, sokaktaki insan için bu birisinin anasına sövmenin izin belgesi. Bir alim adam birisinin babasını eşeklikle itham ediyorsa, öbür cahil insan başkasının anasına sövmeye ruhsat bulur bundan. Dolayısıyla alimler, meşhur kitleler kesinlikle bu vebale dikkat ederek yaşamalıdırlar. Öyle zannediyorum ki bugün toplumumuz ahlak açısından, günahlar açısından berbat denecek bir duruma gelmiştir. Bunun baş katili televizyon dizilerindeki aktörlerin çirkin konuşmalarıdır. Küfürlü, hakaretli, tehditli, bıçaklı, silahlı, hileli filmler kesinlikle öyle bir neslin yetişmesinin sebebidir. İnsanlar ağızlarından salyaları akarak bir filmi niye izlerler? Özendikleri için. Özendikleri şeyi yapacaklardır. Sonunda o katili polis yakalıyor diye kimse kimseyi aldatmasın. Sonunu beklemiyor insanlar etkilenmek için. Sonunu bekleyeyim de öyle etkileneyim bu diziden denmiyor ki.
50 haftadır bu dizi oynuyor. 50 haftadır o katil, o ahlaksız sokaklara hükmediyor o dizide. Zaten 50 hafta bir sene. Bir sene okula giden bir çocuk nasıl alfabeyi öğreniyorsa, nasıl okulda mesela coğrafyayı, mesela matematiği öğreniyorsa, 50 haftadır devam eden bu dizide de sürekli polisi aldatan, sürekli kanuna hile yapan, sürekli söven, sürekli kız kaçıran, sürekli şöyle yapan veya erkeklere göz kırpan kızlar görüntüsü. Bunlar bir nesli bir senede okula gitmiş gibi yetiştiriyorlar. Kaldı ki son zamanlarda dizileri becerip senelerce devam edecek haline geliyorlar. Bir üniversitenin 4 yıllık eğitiminden daha uzun süren diziler var. Ve bunlarda da hep katiller şöhret. Beyefendi insanlar hiçbir dizide uzun süreli şöhret olmuyorlar. Sonunda dizi filmin belki sonunda işte katil ölüyor bir yerde de işte kanun adamın hakkında cezasını verdi deniyor. Sonunda öyle deniyor. Yani bunun sosyolojik etkisi, psikolojik şuur altı etkisini düşünemeyen bir devlet, bir eğitim sistemi büyük bir felakete çanak tutuyordur. Bugün dizi filmleri oynatanlar, bir kısmı da Müslüman insanların yönetiminde olan televizyonlar, kanallardırlar şu anda. Bu dizi filmleri oynatanlar 20 sene sonra, 30 sene sonra öldürmeyi basit görmüş. Çalmayı, çırpmayı çaktırmadan yapıyorsan yap. Zina ve zina öncesi işler zaten sakıncalı değil havasında bir nesil geldiğinde vallahi ve billahi ve tallahi yerlerin göklerin Rabbine yemin olsun, ağaçlar tarafından bile lanetlenecekler. O arada Ramazan'da hani ağaçlardan bile lanetlenecekler derken o zaman Allah dostları lanet olsun size. Biz şimdi bizi hilafetsiz, dinsiz, şeriatsız bırakıp sekülerizmin kurbanı yapanlara lanet etmiyor muyuz? Melekler lanet etmiyor mu? Lanet görecekler. Ha Ramazan'da iftar programı yayınlamıştı. Hadi oradan, hadi oradan iftarın da senin olsun. İftar programı, çam sakızı çoban armağanı gibi Müslümanlara hediye sunmanın bir manası yok. Müslüman olsunlar veya olmasınlar bu laneti göreceklerdir. Milyarlarca Müslümanın milyarlarca kere lanetiyle kabirde nasıl yaşayacaklar, kıyamet sabahını nasıl bekleyecekler? İyi düşünmelidirler. Allah hepimize basiret versin. Burada dedik ki 6 madde saydık. Bu maddede küçük günahlar büyük günaha dönüşür. Kul bunu fark edemez.
Büyük günah sahibi iken de tövbe etmeden cennete giremezsin. Allahu Teala'nın rahmetine eremezsin. Aynı zamanda büyük günah demek evinde huzursuzluk, iş yerinde huzursuzluk, toplumda lanet demek. Ve bunun 6. maddesi olarak da dedik ki muhakkak alimler, hocalar, önderler konuşmalarına dikkat edecekler, şekillerine dikkat edecekler. Mesela diyelim ki öğle namazının sünnetini kılmayacaksın. Yani insanların içerisindeyken öğle namazının sünnetini kıl sen. Neyine gerek? Ben de yani kılmayacaktım, abdestim sıkışmıştı. Kıl kıl. Neden? Çünkü seni gören birisi sen sünneti terk ettin, o farzı terk edecek. Yani bu 10 rekat kılınmıyormuş demek ki diyecek. Hocalar insanların gözü önünde birbirlerine lanlı, lunlu, kafir, zındık, fasık, sen şusun, sen busun, senin baban böyle, senin deden böyleydi konuşursa onların sözlü olarak yaptığını insanlar bıçaklı, tüfekli yaparlar. Kolay değil. Ashab-ı kiramı, Allah onlardan razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu şekilde yetiştirdi. Siz gittiğiniz yerlerde örneksiniz. Sarığınız bile beyaz olsun buyurdu. Kıyafetinize dikkat edin buyurdu. Örnek insanların örnekliği büyük bir sorumluluktur. O sorumluluk beraberinde vebal getirebilir.